Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın 14'ü ve bugün piyasaya şöyle bir bakacağız beraber arkadaşlar. Yani dünkü videoda anlattığım gibi bu yatay seyrinde bırakmıyorlar arkadaşlar doları, onu söyleyeyim. Yine bugün gün içerisinde 7.90'ları falan 7.91'lere bulmuşken ve bu iki Kaufman ortalamasıyla PMEX ortalamasındaki bana göre iki önemli indikatör üstünde yer almaya başlamışken maalesef tekrar 7.87 civarlarında geziyor. Yani dolara güç bir şekilde kazandırmıyorlar. Çıkacağı zaman birileri yine bir dokunuş yapıyor. İnce bir dokunuş yapıyor ve yukarı doğru çıkmasını engelliyor. 9 lira olur, 10 lira olur, 11, 12, 15 lira olur diyen arkadaşlar yani biraz umut satıyorlar gibi geliyor. Çünkü piyasayı gerçeklerini görmek lazım diye düşünüyorum. Yatay bir piyasada dinlendiriyorlar. Çocuk gezdirir gibi doları gezdiriyorlar arkadaşlar. Parkta gezdirir gibi doları gezdiriyorlar. Dolar yatırımcısı şu an için üzülüyor. Şu an her ne kadar alım pozisyonda gibi gözükse bile yataya bağlamış bir vaziyette geziyor diyebilirim. Yeni haberlerden de bir olumlu, yani dolara göre olumlu bir hava çıkmayınca, yaptırımlarından da bir şey çıkmayınca bir CAATSA yaptırımı deyip tutturdular. CAATSA yaptırımı da ne olacağı, ne zaman geleceği, hangi maddeden uygulanacağı belli değil. Ve önümüzdeki 24 Aralık'taki Merkez Bankası faiz kararının sopasının altında ezilen bir dolar kuru görüyoruz. Şimdi diğer emtialara da bakacağız ama maalesef böyle, yani çok olumlu bir şeyler söylemek mümkün değil. Kaufman'la PMEX indikatörünün neredeyse altlarında seyrediyor. Şurada 7.92'yi buluyor. Tam bulacak, geçecekken bir şeyler oluyor. Sabahleyin 7.92'ler 7.93'lere doğru giderken tekrar aşağı doğru sarkıtılıyor bu. Daha sonra bir 8 artık direnci var. 8'i bir geçmesi lazım. 8 artık psikolojik direnci oldu. 8'in üzerine çıkıp 8.10, 8.15 birkaç gün seyretmesi gerekiyor ki daha üstlere doğru çıkış için emareler olsun. Büyük bir şok olmadıktan sonra arkadaşlar. Ama yine de bu çanak görünümünün, daha önceki videolarda bahsettiğim gibi bu çanak görünümünün devam ettiğini, bu çanağa yatayda bir süre gittikten sonra artık kaç bir süre, kaç bir zaman onu bilemeyeceğim. 3 ay olur, 4 ay olur. Bunun tekrar tamamlayarak yukarı doğru döneceğini tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum bunun tekrar yukarıya doğru döneceğini arkadaşlar. Yani şu an piyasa yatayda dinlendiriliyor. Dolar çocuk parkında gezdirilir gibi gezdiriliyor. Bunu kabul etmek lazım.
Bu ay sonuna kadar bu böyle gidecek. Özellikle 24 Aralık'taki son Merkez Bankası, bu yılın son Merkez Bankası toplantısına kadar bu parkta çocuk gibi gezdirilecek olan bir dolar görüyoruz. Orada faiz artırımı ne olur ne olmaz ona göre kararını verebilir. Yani ben yine diyorum, doların şu an artmayışının nedenlerinden bir tanesi ve en önemlisi faiz kararı alınması. Ve bu önümüzdeki toplantıda faiz kararı ne olur diye bunun beklentisi arasında bu takip ediyor kendini. 7.92'lerle 7.75'ler arasında geziyor şu an. 8'i bir geçip önce 7.92'nin üzerinde barınıp kapanışlar gösterip sonradan 8'in üzerine kendini atması gerekir. Altına bakarsak altında ne olduysa arkadaşlar aşağı gidiş iniş trendi zaten devam ediyor. Burada gözükmekte ve bugün 1826 dolar seviyelerinde gözüküyor. Dün 1830, ya dün dediğim geçen hafta kapanışı 1830'du. 1850'nin altına düştükten sonra bir türlü kendini toparlayamadı. Üstüne atmak istiyor. Bu neyi bekliyor? Altın neyi bekliyor bu düşüş trendinden? Şu kahrolası çıkmaz olası teşvikleri, Amerika'nın teşviklerini bekliyor. Çıksa da bir görsek. Bakın burada da onun bir haberi var. ABD'de teşvik paketi de sona yaklaşılıyor diyor. Bu sona yaklaşmada bu hafta içerisinde, hafta başında bu teşviği açıklamalarını beklendiğini söylüyor. Ama nerede? Haftalardır bu bekleniyor ve kendi içinde de bir takım karışıklıklar var. Demokrat Senatör Joe Manchin bir grup milletvekili hafta başından 908 milyar dolarlık koronavirüs teşvik paketini açıklayacaklarını, ancak paketin kongreden geçmesinin garanti olmadığını söylemleri doları, altını, ons altını baskı altında tutmakta. Ve bu durumda bu teşvik paketi çıkmadığı için altın da o şekilde arkadaşlar bekliyor. Altın yatırımcılarının gözü FED toplantısında arkadaşlar, FED toplantısından çıkacak bu karara göre şekillenecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Maalesef böyle, yani daha iyi haberler vermek isterdim. Yine bu altının grafiği başka bir açıdan. Tek olumlu tarafı baktığım zaman altın için bu 50 günlük ortalamanın 100 günlük ortalamayı kesmesi. Yatayda giden bir altın görüyoruz. Her şey şu an yatayda gidiyor ve her şey bir şeyi bekliyor. Belki yeni yılı bekliyordur. Artık sezon sonu kapatma, sezonu böyle kapatmak istiyor olabilir diye düşünüyorum. 1770 desteğiyle 1850 arasında gezinen bir ons altın görüyoruz. 1850'nin üzerine atmıştı kendini birkaç zaman. Atmıştı ama tutunamadı. Sanki tuzak bir çıkışlar gibi tekrar aşağı doğru indi.
Arkadaşlar iniş gösteriyor göstergeler. Günlükte de bir aşağı iniş trendinden sonra yataya bağlamış bir altın görebilmekteyiz. Burada 50 günlük ortalama 100 günlük ortalamanın altında. Günlükte de bunun yukarı doğru geçmesi lazım. Şu kanal dışına çıkarsa ben bunun 1930'lara kadar gidebileceğini tahmin ediyordum. Çıktı ama fake tuzak bir çıkış oldu. Tekrar kendini 1850'nin altına atmış oldu arkadaşlar. Uzatmıyorum lafı. Gümüş. Gümüş ons. Gümüş. Gümüş arkadaşlar bu üçgenin içerisinden çıktı ama aşağı doğru çıktı. Dolayısıyla şu anda bir iniş gözüküyor. 23.80 seviyelerinde falan. Bu bir ara işte 24'lü küsürlerde, 24 dolarlardaydı. Gümüş de bir iniş, yatay bir iniş trendinde kendini gösteriyor. Toparlanmayı bekliyor. Bu ortalamalarda arkadaşlar bir yumak halinde bunu takip ediyor. Kararsız bir gümüş olduğunu görebiliriz. Bana göre bu yıl sonu itibariyle böyle, yani yıl sonunu bir geçmemiz, Ocak ayına tekrar bir gelmemiz lazım. Emtiaların hepsi şu an yerinde sayıyor. Bu Bitcoin, kripto paralar çıktı çıkalı. Bunların yani gümüş, altın gibi değerli emtiaların bir bölümü sanki bir parçasını böyle bu kripto paralara kaptırmış gibi sanki. Yani yatırımcı biraz orada bulunuyormuş gibi gözüküyor bana. Bu arada da işte borsadaki bu yükselişler ve borsayı cazip hale getirmelerden dolayı paranın bir kısmı borsalarda olduğunu düşünebilirim ben. Gram gümüşe de bakarsak arkadaşlar, gram gümüşte yatay pozisyon devam etmekte. O beklenen çıkışı hala gösteremiyor. Fibo'nun orta noktasından yukarıda yatay bir seviyede şu aralıkta devam ediyor. Ortalamaların iç içe girdiği gözüküyor. Bunun bu şekilde üstünde tamamlaması gerek. Yavaş yavaş artık ortalamanın üstüne çıkması lazım bunların. Hacimsiz görüntüler göze çarpmakta. Yani şu an 6.04 gibi gözüküyor. Zaten o aralarda geziyor. Ama ileriye dönük ümitler gümüşte var. Gümüşle altın gelecek yıl içerisinde ilk çeyrekte ben parlayacağını ve iyi bir noktalara geleceğini, hatta 7'li seviyelere kadar gelebileceğini tahmin ediyorum. Ama önce şu ortalamaların bir üstüne doğru kendini çıkarması lazım. Şuradan bir çıkış trendi almıştı. Ufak bir çıkış trendi almıştı. Şöyle onu tekrar aşağı doğru kırdı. Şu kırmızıyı da gösterdiğim yeri yataya bağladı. Şu an bütün emtialar yatayda olduğunu görebiliriz.
Bu yine ons altın. Bir türlü kendini toparlayamayan bir ons altın görüyoruz. Teşvik paketini bekliyor. Bakalım bugün, yarın, pazartesi, salı belki açıklanabilir. Açıklanırsa eğer ve büyük bir miktar açıklanırsa burada da bir toplu çıkış yaşanabilir. Şu 1800'lerin üzerinde durabilirse, bu kanalın dışına kendini atabilirse yine diyorum benim beklentim 1930 onslar, o da gram altına yarayacaktır arkadaşlar. Gram altın şöyle çekelim. Gram altın da tabii bu gelişmelerin paralelinde arkadaşlar ons altının düşmesiyle beraber tabii o da düşüyor. Dolar da bugün biraz düştü. O da onu etkiliyor. Bu 464'ü direnç yaptı ki şu an yani kaçlarda şu an 462 seviyelerinde. 464 direncini kırmalı. Ondan sonra ilk hedef 478. Kanaldan çıkarsa demişiz yani bu 488'e kadar yolu var. Ben de açıkçası 1-2 hafta içerisinde veya ocağın gelecek yılın ilk çeyreğinde o rakamlar 480'li 500 rakamları açıkçası bekliyorum kıymetli arkadaşlar. Euro zaten sakinlikten kendini öldürecek. Şu an 4 saatlikte süper trende göre düşüşte olduğu gözüküyor Euro'nun da. Bir günlüğe bakarsak bir günlükte de trend düşüş trendinde olduğu gözüküyor. Euro'nun da çıkışı zayıf, paralel yatay bir zeminde gözüküyor. Ya bunların ne zaman parlayacağı ve patlayacağı arkadaşlar belli değil. Hani haberlere bakıyorum ne olabilir diye, şu an bu doları arttırabilecek neler olabilir diye düşünüyorum. Doları, euroyu, tabii bütün para birimlerini ve altını. Asgari ücretin açıklanması olabilir. Bunun için tutuluyor olabilir dolar. Açıklandıktan sonra belli bir ivme kazanabilir diye düşünüyorum. CAATSA yaptırımlarının ne olacağını belirginleştiği zaman bunun doların artabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 7.92'yi bir türlü geçemeyen bir dolar var. Altın için ise ve gümüş için ise bu şeydir Amerika'dan çıkacak. Bu halen bu teşvik paketi. Başka da bir şey yok. Bunlar bekleniyor. Teşvik paketi eğer bugün, yarın, salı, çarşamba hafta sonuna kadar çıkarsa ve büyük bir oranda çıkarsa altında ve gümüşte hareketlenmeler göreceğiz arkadaşlar. Yani bu 7.86'da kaldı. Sabahleyin 7.91'lerdeydi. Yine 8'e doğru gelecekken ne oluyorsa tekrar 7.86'ya geldi. İvmesini kaybetti ve bu yatay seyirde dolar hareketini devam ettiriyor.
İleriki günler neler gösterecek bilmiyoruz ama altın uzun vadede en azından ve gümüş de öyle kaybettirmeyeceğini biliyorum. Doların için önümüzdeki 24 Aralık'taki Merkez Bankası'nın tutumu çok önem arz ediyor. Çok önem arz ediyor. Orada vermeyecekleri bir faiz kararı, yani pas geçmek, bunu direkt 8'in üstüne atar. 8, sonra 8.10, 8.20, 8.50 seviyesine tekrar gelir. Oradan da yeni rekor dönemlerine doğru girişir. Yani ben onu iddia ediyorum. Doları tutan şey bugün için sadece faiz kararı, faiz baskısı, faiz ne olabilir? Bir çılgınlık yapılıp bir 400 baz puan daha artar mı? 300 baz puan daha artar mı? Demeleri doları tutuyor. Yoksa başka doları tutacak bir etken yok. Hiçbir şey yerli yerinde değil. Hiçbir şey iyiye gitmiyor. İşsizlik çok fazla. Enflasyon çok fazla. Ekonomilerin düzelmesinin bir süreç alması çok fazla. Ekonomik kırılganlıklar çok fazla. İthalatımız az, ihracatımız çok. Avrupa ile göreceli, Amerika ile göreceli sorunlarımız var. İleride ne olacağı belli değil. Hastalığın seyrinin ne şekilde sonlanacağı belli değil. Ha bir de aşı. Bu aşı haberi çıkmazdan evvel dolar da, altın da, diğer emtialar da belli bir seyirde yukarı doğru hepsi gidiyordu. Hepsi gidiyordu, yukarı doğru gidiyordu. Aşı haberi ne zaman çıktı? Aşı bulundu dedi. Haberi bile yetti bunların geri gelmesine. Hepsi birden dolar da, altın da hepsi geriye doğru gitti. Şimdi seyir bu aşının işe yarayacağı ve insanlıktaki bu hastalığı bitirebileceği yönünde ki beklentileri halen de fiyatlıyor, öyle diyebilirim. Daha biraz bunun unutulması veya da gündeminin değişmesi gerekli olduğunu düşünüyorum. Ama büyük ekonomistler esas buhranın, esas krizin, hastalığın bittikten sonra geleceğini, esas sıkıntıların yangın söndükten sonra geriye kalan malları kurtarma derdine düşeceğini insanların, ekonomilerin ve ülkelerin esas o zaman sorunların ve sıkıntıların başlayacağı söyleniyor. Yani sabretmek gerekiyor. Genel sonuç bu arkadaşlar. Sabreden derviş muradına ermiş. Sabredeceğiz, sabredeceksiniz. Ben neden de böyle konuşuyorum? Benim de kendi yatırımlarım da var. Çünkü benim de dolarım yatırımım, altın yatırımım, bir miktar gümüş yatırımım elbet var. Kripto paraya da yönlenmek istiyorum. Onun da geleceğini o şekilde görüyorum. Sizin gibi düşünüyorum. Yani acaba kripto para gerçekten gelecek yıllarda değerini kat be kat artırır mı diye düşünmeden edemiyorum. Aşağıda BİTLO var. İsteyen oradan referanstan gidip bir ufak tefek bir yatırım yapabilir diye düşünüyorum. Piyasada bir sürü, YouTube'da birçok gençler var. Bir sürü genç var. İnanın bana yani yorum yapıyorlar. Şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Grafik 2 tane, 3 tane grafik tamam ezberlemişler, onları anlatıyor ama bir gram bir yerlere yatırım olduklarını zannetmiyorum. Rahat rahat bol kesten atıyorlar arkadaşlar.
Nasrettin Hoca'ya demişler, işte eşekten düşmüş. Nasrettin Hoca'ya ilk lafı şu olmuş. Sen bana konuşma, bir şey anlatma, geçmiş olsun deme. Bana eşekten düşeni getir. Bana eşekten düşen bir adam bul, onu getir. İşte ben eşekten düşen bir insanım. <laughs> Ve burada eşekten düşen insanlar bu videoları izliyorlar. Umarım her şey gönlümüzce olur. Her şey iyi olur ve güzel olur. Paramızın değeri kaybolmaz. Çoluğumuzun çocuğumuzun parasının kıymeti kaybolmaz inşallah. Umarım arkadaşlar. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Kanalıma desteklerinizden ötürü çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.